Arkadaşlar bugün kabaklarımızı, bal kabaklarımızı gömme işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi kabakların e, bu şekilde bağlarını gömüyoruz. Benim için tabii zor oluyor. Hem çekerken hem de bunu yapması. Bu şekilde. Hepsini ayrı ayrı gömme işlemi yapıyoruz. Ee, <clears throat> bunu yapma sebebimiz, şimdi kabaklarımız buradan, bu gömdüğümüz yerden çim yapacak. Olduğu yere çim atacak. Bunların attığı çimlerle kabaklar güçlenecek. Gördüğünüz gibi bakın, burası gömüldü. Az önce gömdüm. Böyle bu sırayı gömdüm. Hepsini ayrı ayrı. Bu ayrı, bu ayrı. Gömme işlemi. Daha uzamamış. Uzadığı zaman ona da toprak atacağız. Bunlar bu şekilde gömdüm ben az önce. Böyle. Bu işlemi dediğim gibi bu işlemi yapma sebebimiz, kabaklarımız şu anda e, diktiğimiz çimden, kökten buraya kadar geldi ama ilerleyen zamanda buralardan onlar değdiği yerden hep çim atacak. O çimden sonra da burası tabii kabak oradan güçlenecek. Meyvesini büyütmeye daha yardımcı olacak. Çünkü kök tarafını orası cansızlaşıyor, sonra bu taraftan kuvvet alıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Bunlar gömülmüş halleri. Bu sıra gömüldü. Otlarımız da çürümeye dönmüş neredeyse. Attım o tarafa. Bu otları biçtim buradan. Arkasında, kabakların arkasında gölge yapıyordu. Orayı temizledim ama yağmur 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 otlar çürümeye dönmüş. Gördüğünüz gibi kabaklarımızı böyle Bir yönden de avantaj oldu. Şu otları kaldırdığım yerin toprağı ıslak. Islak olması daha avantajlı çünkü e, çim atacak ya, daha kolay olacak. Çimlenmişle mi? Bunları buradan alacağız. Çevireceğiz böyle. Bazılarının bağları daha çok uzamamış. Çok uzamayanlara fazla bir işlem yapmayacağım. Kapatmak için. Şöyle az bir yerine toprak koyarsam onu ben ilerleyen zamanda bağ gittikçe yine toprak atarım. Arkadaşlar bakın, ben size anlatmak istediğim işlem şu. Ee, görünüyor mu? İşte şu çim. Şimdi bu şekilde bu olduğu yerde çim atıyor ya. Buraya toprağı attığımız zaman o çimden güçlenecek. Ha, şunları da koparıyoruz bakın. Bunları uzatmamak lazım. Çünkü o dallara güç gitmeyecek. O çimlenen yerlere, o kabak değdiği yerden çim atıyor. Toprağa attığımız zaman çimler güçlü. Gövde güçleniyor. Gördüğünüz gibi. Bu zaten yağmurdan sonra atmaya başlamış. Değdiği yerde. Tabi bununla kalmayacak bu. Şimdi bundan sonra tekrar uzadığı zaman bu işlemi yine yapacağım ben. Gömeceğiz. Olduğu yere diş atması için. Öyle.
Şimdi ben bir hafta sonra falan buraya geldiğimde e, gömdüğüm yerler şu an böyle kısa kısa ya. Bunlar bayağı bir gitmiş olacak. Çünkü onlar oradan çimlendikçe daha fazla uzayacak, ilerleyecek. Bal kabağının da böyle bir özelliği var. Yani güçlendirmek gerekiyor bu dalları, kökleri. Görüyorsunuz. Şu taraf kapanmış yer. Bu taraf kapanacak. Böyle. Oh. Otların kalktığı yerler yaş. Daha avantaj. Çünkü kök yapacak yerine yaş olması daha güzel. Bunu almamışız bu tarafa. Bunu da bu tarafa alalım. Aşağı koyalım. İşlem bu. Bir dahaki sefere şuralardan artık meyve vermeye başlayacak bunlar. Aralarından.
Arkadaşlar bunlar meyve verdiği zaman da çekeceğim, göstereceğim size. Şu anda meyve yok. Çünkü ben biraz e, geç diktim. Geçen senekine göre bayağı bir geç diktim. Öbür taraftaki arkadaşlar benden çok erken dikti. Benim diktiğimde onlarınkisi artık bağ atıyordu. Bu sene geç dikme sebebim de geçen sene diktik. Kabaklarımız böyle bağları gitti. Bir ayaz bir don oldu. Kabaklarımız olduğu gibi dondu. Bu sene o yüzden geçen seneden korktuğumuz için erken dikmek istemedim. Geç olsun temiz olsun dedim. Mesele bu. Dediğim gibi arkadaşlar bakın biz bunlar bu işlem dolgu işi, kabağı güçlendirme işi. Sabahki videoda da dedim domatesleri buduyorduk. Eşim domatesleri budayacak. Ondan sonra ilaçlama yapacak dedim. Bakın ben e, bana diyorlar yani hani ilaçsız yapıyoruz diyorsunuz ama ilaçlama. Arkadaşlar ilaçlama yapmak zorundayız diyorum. Bakın bu kabağa ilaçlama yapmıyorum ben. Kabak ilacı istemez. Niye istesin? Kabağın ilaçla hiçbir şey olmaz. Biz bunların kuyularını kazdık. Derin derin. Bolca hayvan gübresi ve kabaklarımızı diktik. Kabağın ilaçla işi yok. Ama ben diyebilirdim ki hani ben bunu çekiyorum gösteriyorum size ama siz bir tek çektiğim görürsünüz de ben ilaçlama yapacağım demem. Siz zannedersiniz ki hani ilaçsız yetişiyor. Alakası yok. Bizim yalan işimiz yok. Domatese sağ ilacı vermek zorundayız. Salatalığı sağ ilacı vermek zorundayız. Bu nereye gidersen aynı. İki kök üç kök değil. Sonuçta üç yüz dört yüz kök domates dikmişim. Her yağmur yağışında yağmur sağ yapıyor.
E şimdi onu dalını budadığın zaman dal kesildi, yaralandı. Hani nasıl oluyor? Bir tarafımız mesela düştük, bir tarafımızı yaraladık. E ne yapıyoruz onu? Pansuman yapıyoruz. Mesela yara büyükse doktora gidiyoruz değil mi? Şimdi domatesler de öyle. Dalları kırıldığı zaman oradan hastalık yapıyor. Dalını kırdın mı arkasından soy ilacını vermek zorundayız. Veriyoruz da. Dediğim gibi ben ilaçlama yaptım söylemem. Siz de zannedersiniz ki ilaçsız yetişiyor. Domates ilaçsız yetişmez. Salatalık ilaçsız yetişmez. Ha, biber atmıyoruz canım. Biberlere ilaç yok. Biber anca işte kurt falan gelirse, kurt ilacı zaman, kumuç falan basarsa o. Başka türlü biberde ilaçlama istemiyor. En azından ben ilaçlama yapmıyorum. O konuda gerçek bu. Yapan oluyor mu? Oluyor. Ben komşularımı, arkadaşları görüyorum yani. Biberde ilaçlama yapıyorlar. Kendi kendime diyorum ki Allah Allah, bibere ne sepiliyor? Biber zaten Allah'ımıza çok şükür dört haftayı geride bıraktık. Döktü. dört haftadır pazara götürdüm. Emeğimizin karşılığını aldık. Aldık diyelim artık. Biber döküyor. İlaçlama yapmadım. Döküm için herhangi bir şey, hiçbir şey yapmadım. Allah ne verdiyse. Oh. İşte arkadaşlar bak o taraftan beri kapata kapata geldim. Bir taraftan konuş, bir taraftan bir elimle toprak attım. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu şekilde. Aşama aşama her yaptıklarımızı inşallah çekip size göstereceğim. Hayırlı günler diliyorum herkese.